Ebu'l Vefa Hazretleri Konya'da doğdu. İstanbul'da kendi adıyla anılan Vefa semtine yerleşti. Vefatına kadar burada manevi hizmetlerini sürdürdü. Ebu'l Vefa'nın sözleri hikmetli ve nükteliydi. Sohbetleri zamanın büyüklerince de saygıyla dinlenirdi. Fatih Sultan Mehmet Han'ı çok sever, Fatih Sultan Mehmet Han da kendisine derin saygı duyardı. Bununla beraber karşılıklı bu sevgi ve saygının Fatih'in devlet işlerini yapmasına zarar vereceğinden endişe duyar ve onunla görüşmeleri kabul etmezdi. Bir defasında Fatih Sultan Mehmet Han kapısına kadar geldi ve kendisiyle görüşme talebinde bulundu. Fakat Ebu'l Vefa içi görüşme isteğiyle dolu olduğu ve Fatih'in samimiyetini bildiği halde bu talebi kabul etmedi. Görüşme talebi reddedilen Koca Sultan Fatih Sultan Mehmet, Ebu'l Vefa Hazretlerinin kapısından üzgün ayrıldı. Padişahın kendi kapısından eli boş dönmesine üzülen Ebu'l Vefa Hazretleri ağlamaktan kendisini alamadı. Efendim, neden padişahı kabul etmediniz? Siz de üzüldünüz, o da üzüldü dediler. Gözlerinin yaşını silerek duruşunu netleştirdi Hazret ve şöyle dedi. Doğru söylersiniz ama kabul edemezdim. İnanıyorum ki benim ona olan yoğun sevgim ve onun bana olan yoğun ihtiyacı bize asıl vazifemizi unutturacak kadar fazladır. Dostluğumuz ve sohbetimiz birçok vatandaşın hizmetlerinin ve işlerinin aksamasına sebep olacak. O sonunda dayanamayıp padişahlığı bırakmak isteyecek. Bundan da devleti âliye zarar görecek. Onun kalbi bizimle niyet olarak bulunsa yeter. O hizmetlerine bakmalı. Muhyiddin Arabi anlatıyor. Ben henüz tasavvuf hakkında hiçbir şey bilmeyen bir gençken, bir gün Şeyh Yakup'la birlikte İşbiliye'nin ilerisindeki Mentiyar Dağı'na çıktık. Şeyh atına binmişti. Biz, Şeyh Yakup'un öğrencilerinden birisiyle birlikte yaya olarak dağa tırmandık. Dağ başında öğle namazını birlikte kıldık. Ardından Şeyh, Kuşeyri Risalesini bana uzatarak oku dedi.
Öyle heybet duydum ki iki kelimeyi bir araya getirip okuyamadım. Ellerim titremeye başladı. Şeyh bunu görünce öğrencisine dönüp sen oku dedi. Öğrencisi okudu. Şeyh açıklamalarda bulundu. İkindiye kadar dağ başında ders yaptık. Tefekkür iklimine daldık. İkindi namazını kıldıktan sonra da döndük. Şeyh yine atına binmişti. Ben de atın üzengisinden tutarak yürümeye başlamıştım. Yolda şeyh bana büyük mutasavvıf Ebu Medyen'in faziletlerini ve kerametlerini anlattı. Şeyhin sözleri ruhumu öyle sarıyordu ki ben kendimi kaybediyordum. Arada bir başımı kaldırıp baktığımda şeyhin bana bakıp gülümsediğini görüyordum. Şeyhin hızla ilerleyen atının üzengisinden tuttuğum halde hiç sıkıntı çekmeden yürüyor, giderek uçarcasına hızlanan ata rahatlıkla ayak uydurabiliyordum. Bir yere geldik ki şeyh, ardına bak oğlum dedi. Dönüp ardıma bakınca diz boyu dikenlerin bulunduğu harap bir tarlanın içinde ilerliyor olduğumuzu gördüm. Hayret, ne ayağımda ne eteğimde bir diken izi vardı. Şeyh dedi ki, dikenlerden korunman, kalbinin safi, temiz, arınma ve Allah'a yönelme isteğiyle dolu olduğu içindir yavrum. Arınmak dikenli yollardan geçer. İflah olmak istiyorsan dikenleri aldırma ve arınmaya devam et dedi. Ve atını hızla mahmuzlayıp benden ayrıldı. Bir gün Bayezid-i Bistami Hazretlerine sordular. Şeyhin kimdir? Bayezid Hazretleri bir kadındır dedi. Nasıl olur dediler. Bayezid Hazretleri anlattı. Bana vecd hali gelmişti. Kendimde değildim. Deli gibi, divane gibi dolaşıyordum. Ne yaptığımı, ne ettiğimi, ne dediğimi bilmiyordum. O haldeyken bir yaşlı kadına rastladım. Kadıncağızın bir çuval unu vardı. Taşımaya gücü yetmiyordu. Çuvalı taşımak istiyor, taşıyamıyor, kanter içinde kalıyordu. Beni görünce, oğlum, hak rızası için şunu bana taşıyıver dedi. Ben de nasıl oldu bilmiyorum, az ileride kafes içinde korkunç homurtularla deprenip duran aslana yönelmişim. Gel taşı diye işaret etmişim. Kendimde değilim. Arslan çelik kafesin kapısını kırıp açtı ve salına salına yanıma geldi. Kadın korkudan bayılacak haldeydi. Kadını aldırmadan çuvalı aslana yükledim. Hayret! Aslan ehil deve gibi itaat ediyordu. Üzerindeki çuvalı düşürmeden önümüzde yürümeye başladı.
Ben neden sonra kendime geldim. Baktım ki yaşlı kadını arkama almışım, vahşi aslanı önüme katmışım, sürüp gidiyorum. Aslana bir de çuval yüklemişim, gözlerime inanamadım. İçimden ben ne yapıyorum diye bir çığlık basmak geldi. Kendi kendime bu nasıl oldu diye sormaktan kendimi alamadım. Sonra baktım ki kadın da şaşkınlık içinde ardım sıra yürüyor. İçime öyle bir korku düştü ki, Allah'ım ya ihlasım sarsılırsa, ya içime riya ve ucup girerse, ya keramet göstermek için bunu yaptığım zannedilirse, ya bu aslan yarın Allah katında benden şikayetçi olursa, eyvah, eyvah, eyvah dedim. Ama her şey olup bitmişti bir kere. Kadının yüzüne baktım, o da şaşkınlık içinde bana bakıyordu. Bu işin halk içinde duyulmasından korktum. Kadına, anacığım, kimi gördüm diyeceksin dedim. Kadın, zalim Bayezid'i gördüm diyeceğim dedi. Neden dedim? Neden olacak dedi. Allah bu aslanı yük taşısın diye mi yarattı? Ona neden yük yükledin? Allah sana riya ile harcayasın diye mi ilim irfan verdi? İstedin ki herkes sana keramet sahibi desin. Ben yıkılmıştım. Oracığa düşüp bayılmışım. Uyandığımda gözlerimin yaşı sel olmuştu. Dilimden tövbe lafızları akıyordu. Yanımda ne kadın, ne aslan, ne çuval kalmıştı. Beladeviyeli bir adam dedesinden anlatıyor. Bir gün Medine'ye gittim. Baktım ki iki kişi bir davarı aralarına alarak pazarlık ediyorlar. Alıcı bana biraz ikram et diyor. O sırada karşıdan bir adam geliyordu. İçimden Haşimoğullarından halkı yoldan çıkaran adam bu olmasın dedim. Adam bize yaklaştı ve selam verdi. Biz de selamını aldık. Boyu posu güzel, alnı geniş, burnu ve kaşları ince bir kimseydi. Göğsünde boğazından göbeğine kadar uzanan siyah iplik gibi ince bir tüy çizgisi vardı. Üstünde iki parçadan ibaret eski bir elbise vardı. Adam yanımıza gelir gelmez alıcı ona dönüp, "Ya Resulallah, şuna söyle de bana biraz ikram yapsın" dedi. O adam da, "Mallarınızın sahibi sizlersiniz. Ben isterim ki kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıktığım zaman hiç kimse ne malda, ne canda, ne yeryüzünde haksızlık yaptığımdan dolayı benden bir hak istemesin. Satışı, satın alışı, alışı, alışverişi, ödeyişi ve isteyişi hoş ve yumuşak olan kimseden Allah razı olsun" dedi ve ayrıldı.
İçime bir kor düştü. Gönlüm bir hoş oldu. Adam doğru şeyler söylüyordu. Hamiyetli ve iyiliksever bir kimseydi. Halkı yoldan çıkarmış bir kimse olamazdı. Onu takip ettim ve ona yetiştim. Ya Muhammed dedim. Bütün vücuduyla bana döndü. Buyur dedi. İnsanları yoldan çıkaran, inançlarını mahveden ve atalarının dininden vazgeçiren adam sen değil misin dedim. Ben Allah'ın kullarını Allah'a davet ediyorum dedi. Ne söylüyorsun, çağrın nedir dedim. Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve benim Allah'ın elçisi bulunduğuma şehadet etmeye, Allah'ın bana indirdiği kitaba inanmaya, Lat ve Uzza'yı inkar etmeye, namaz kılmaya ve zekat vermeye davet ediyorum dedi. Zekat nedir dedim. Zekat, zenginlerin mallarından fakirlere yardım etmesidir dedi. İnsanları ne iyi şeylere çağırıyorsun dedim. Allah'a yemin ederim ki bu adam yeryüzünde en sevmediğim bir kimseyken birdenbire öyle oldu ki kalbime öyle bir sevgi aktı ki o benim için en sevgili bir kişi oluverdi. Şehadet kelimesi getirdim ve Müslüman oldum. Ardından birçok kişinin su aldığı bir su başında bulunan herkese bu çağrıyı haber verdim. Orada bulunanların hepsi kabul etti. Resulullah aleyhissalatu vesselam da mübarek eliyle başımı sıvazladı.